Allah ne verdiyse yiyoruz işte.
Kahvaltılık genelde.
Haşlanmış yumurta, zeytin, peynir, salatalık, domates.
Çorba bazen.
Zeytin var. Otlu peynirim var, pidem var.
Genelde hafif şeyler tüketiyorum.
Sahurda özellikle yağlı, ağır, baharatlı gıdalardan kaçınmak lazım. Sahur hafif bir kahvaltı gibi yapılabilir. Süt, yumurta, tereyağı, işte peynir, zeytin tüketilebilir. Gün içinde fazla acıkma konusunda çekinceniz var ise baklagiller tüketilebilir, fasulye, nohut gibi yine zeytinyağlı yemekler tüketilebilir. Bunlar mide boşalımını geciktirdiği için erken acıkmanın önüne geçeceklerdir.
Yetersiz, yetersiz zannederim yetersiz. Dün mesela kola vardı, kola içtik.
Yaklaşık 1 litre su içiyorum orada. Su orada da ezana yakın, ezan okunmadan 5 dakika önce de yaklaşık öyle de 1 litre yakın su içiyorumdur.
Vallahi su genelde 4 bardak falan içiyorum.
2-3 litre falan aşağı yukarı en az içerim.
Çok az içiyorum ben ya.
Çok az içiyoruzdur, evet.
2 bardak etmiyordur herhalde.
Bence benim de.
Ya ben normal günde 2,5 litre su içilmeli. 2,5-3 litre hatta.
2 bardak ya da 3 bardak falan tüketiyorum desem daha doğru olur.
En fazla 3.
Ramazan'da da günlük su ihtiyacımız, günlük su tüketimimiz 2-2,5 litre kadar olmalı. Burada yapılan hata iftar ile oruç açtıktan sonra birden suya yüklenmek. Özellikle ana yemekte 2 bardak kadar su içmek yeterli. Sonrasında sahura kadar belli aralıklarla yine 8-10 bardağı tamamlayacak şekilde su içmemiz bizim için gereklidir.
İlaç var. Var. Şeker hastasıyım aynı zamanda.
Var, tansiyon hapı kullanıyor.
Yok, herhangi bir hastalığım yok. İlaç da kullanmıyorum.
Astım var bende.
Ramazan'da kronik hastalığı olan hastaların oruç tutması genelde önerilmez. Özellikle Parkinson, Alzheimer, epilepsi gibi hastalıklar, yine aynı zamanda birden fazla tansiyon ilacı kullanan, yine kalp hastalıkları olup birden fazla ilaç kullanması gereken hastalar, insülin kullanan şeker hastalarının oruç tutması önerilmez. Ancak daha az sayıda ilaç kullanan kronik hastalar doktorlarına danışarak oruç tutabilirler. Böyle durumlarda kullanılan ilacın sayısı ve ilacın yarı ömrü önemlidir. Eğer iftar sahur alınabilecek aralıkta uygun ilaçlar varsa oruç yine doktor tavsiyesiyle tutulabilir.
Çayı çok tüketiyorum.
Kahve değil de çay tüketiyorum.
Bir demliği bitirebilirim.
Kahve sevmiyorum ama çay 3-4 bardak içerim.
Evet.
Tüketecek vakit yok ya. Ben tüketemiyorum. Sadece kola biraz var.
Sahurda gece kalkınca mutlaka çay içiyorum. İftarı da açtıktan sonra gene içiyorum çay.
En çok çay içerim ben.
Ne kadar çay içersin?
Soğura kadar yalan olmasın 10 bardak çay içeyim.
Vay maşallah.
Akşamları 4-5 bardak falan, küçük bardakla o kadar içiyorum açıkçası.
Ben çayı çok tüketiyorum. Böyle bazen 5 bardak, 6 bardak oluyor.
5 bardak çay bardağını buluyor.
Su tüketimi çok önemli ancak suyun yerine başka içecekleri koymamalıyız. Özellikle kafein ihtiva eden kola, çay, kahve gibi içecekler su içme ihtiyacımızı, isteğimizi baskılar. Aynı zamanda idrar söktürücü özelliği olduğundan sıvı kaybına da yol açarlar. Bu gibi içecekler ölçülü tüketilmelidir. Bunun yanında su haricinde ev yapımı meyve suları, komposto, hoşaf gibi ev yapımı içecekler, süt, ayran, soda da kaybolan, bozulan tuz dengesini sağlamak amacıyla tüketilebilir.
İftar yaptıktan sonra tabii ki hareket yapmıyoruz ya, oturuyoruz. Yemeği yiyoruz, yan gelip yatıyoruz.
İftar yaptıktan sonra.
Tabii yediğimizi eritiyoruz.
Yürüyüş,
Yürüyüş, biraz egzersiz demeyeyim de yürüyüş yani yaklaşık bir 2-3 kilometre yürüyoruz.
Yani namaz kılıyorum. Namazla başlıyor zaten hareket. Ondan sonra teravih. Yani gidip geliniyor böyle. Hareketli olunuyor genelde.
Tabii ki namaz kılarak hareket ediyoruz.
Başka yürüyüş, egzersiz.
Hayır, onları yapmıyoruz.
Onları yapmıyorsunuz. Peki.
İftar hayır.
Hiç hareket etmiyor musunuz?
Yani hareketleri yok, evin içinde yok, hayır.
Yürüyüş yapıyoruz arada.
Süper.
Bahçede falan yani.
Güzel.
Ben çok etmiyorum.
Ben yapıyorum. İnciraltı sahilini koşuyorum.
Bir saat sonrasını falan yürüyüş.
Çok değil. Çünkü genellikle evde bulunuyorum zaten. O yüzden edemiyorum.
Ramazan'da egzersizden kaçmamak gerekir ama çok terletici ve tuz kaybettirici ağır egzersizler yapmamak uygun olacaktır. Özellikle esneme, germe, minder egzersizleri yapılabilir. En güzel aktivite iftardan 1 ya da 2 saat sonra 20-30 dakika kadar yapılacak bir yürüyüş olur. Ramazan'da aktivitelerimizi ihmal etmeyelim.